Az önce bir Arçelik'imizin sonuna geldik. Çok hüzün verici bir şeydi. Çok hüzünlü oldu. Yüksek ateşe maruz kalamadı. Yüksek ateşe maruz kaldığında daha doğrusu verdiği tepkiler hiç hoş değildi. Cihazın motoru son hali. Plastikle kaplı. Biraz motorda yanığımız var. Aynı zamanda nasıl olduysa motorun önündeki somun da koptu. Toz haznemiz de hala duman çıkıyor. Tabi bunu da Zippo benzinimize borçluyuz. Teşekkür ederiz. Ayrı bir kenarda kalsın. Motorumuz en son yandı, bitti, kül oldu. Cihazımıza buradan videomuzda yer aldığı için teşekkür ediyoruz. Etrafı fazla dağıtmayalım. Cihazımıza teşekkür ediyoruz buradan. A R S yetmiş beş altmış dört iki bin yirmi birin Şubat ayında üretilen yüz on bir beş yüz kırk seri numaralı Arçelik modelimize buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Videomuzda emeği geçti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sizler de yorumlarda teşekkürlerinizi sunabilirsiniz.